Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Amerikan Rus salatası veya gerçek adı olan Olivye salatasını sizinle paylaşmak istiyorum. Daha çok Rusya'da yılbaşı günlerinde ve düğünlerde çok sıklıkla yapılan en güzel salatalardan biri diyebilirim. Dilerseniz hızlıca başlayalım. 5 çayına da çok yakışıyor. Küçük bir tencerenin içerisine suyu doldurdum ve fokurdayıp çıktıktan sonra 2 kavanoz garnitürü içerisine aktarıyorum ve kaşık yardımıyla arada karıştırarak toplamda 5-6 dakika kaynatıyorum. Yan tarafta da 4 adet yumurtayı haşladım 10 dakika ve suyunu süzüyorum. Artık salata kasemin içerisine aktarıyorum. Hızlıca soğusun. Böylelikle diri diri kalmayacaktır. Yaklaşık 50 gram salamı küçük küçük küp şeklinde doğradım. 4 adet haşlanmış yumurtayı da küp şeklinde doğradım. 7-8 adet küçük kornişon turşuları da küçük küçük doğradım. Ve üzerine de 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. Dolu dolu 2 yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Orijinalinde yoğurt eklenmiyor ama birazcık kessin diye 1 yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt ekledim ve salatayı karıştırıyorum. Orijinalinde ise 4 adet havucu küçük küçük doğruyorsunuz, haşlıyorsunuz. Bezelye yaklaşık bir kase kadar onu da haşlıyorsunuz. Patates 4 adet haşlıyorsunuz. Bütün sebzeleri haşlayarak bu şekilde salata yapabilirsiniz. Ama ben en kolayına kaçtım. Hazır garnitür varken yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Küplere de paylaştırdım. Dilerseniz direkt öyle büyük bir kasede de sunabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Burada da 5 çayı tarifim vardı. Onunla çok yakıştığını düşünüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Buraya da eğer bu tariflerin hepsine bakmak istiyorsanız Yıldız Mutfakta 5C önerisi diye arattırabilirsiniz. Afiyet olsun.